Red Ball 4'ten kaldığımız yerde devam ediyoruz. Bu videoda yeşil tepeleri bitirip ormanın derinliklerine geçmeye çalışacağım. Başlayalım. Evet. İşte bu. Evet. İlk kere geçtik. Reklam girmesi için videoyu durduruyorum. Devam ediyoruz. Ama nasıl yetişemedim? Yetişmesi artık çöküyor. Biraz da gidemiyor muydum? Neyse. Hayır. Hemen gitsem çökecek. Anladım. Gibi yok ya. Hayır. Bir dakika. Onu buraya videoyu durdurmam gerek. Arkadaşlar. Arkadaşlar, can aldım. Şimdi devam ediyoruz. Ay, geç atladım. Oho, ben niye koştum orada? Zıplayacağım. Çok kötü. Hayır, hayır, hayır. Çok kötü gidiyorum ya. Ama ne oldu? Video durduruyorum. Arkadaşlar, video burada bitirmem gerek. Can gelmiyor. Bir dahaki sefere görüşürüz. Bay bay.